Bunlar da nereden çıktı böyle?
Ne var?
Belli ki 749. kuralın 37. maddesini okumamışsınız.
Bir daha seninle oynamayacağım.
Hile modu etkin.
Hileci.
Hileci. Özel yeteneklerimden biri de duvarların içinden ateş etmek. Şuraya mı gitsem, buraya mı, buraya mı, burası nasıl? Sana neden Nipple diyorlar? Adım Meeple. Nipple gibi duyuluyor. Eğer kurallara göre oynamayacaksan hiç oynayamazsın.
Kazandım mı?
Hayır. Hayır, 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 hayır! Kaçın, kaçın, sinirlendi, kaçın.
Hoşça kal beceriksiz.